Merhaba sevgili izleyenler, Bir Fikir Durağı programıyla daha sizlerle beraberiz. Krizlerin geçici değil kalıcı hale geldiği, şiddetin gündelik yaşamımızın aslında bütün kanallarına artık sirayet ettiği bir dönemden geçiyoruz. Ve dünyaya baktığımızda da aslında faşizmin yine yükseldiği, otoriterleşmenin, savaşların e, hakim olduğu bir e, yine dönem, bir yıl. Ve bütün bunların karşısında da sosyalizmi yeniden konuştuğumuz, daha çok sesini yükselttiğimiz ülke açısından e, bir sürecin içerisindeyiz. Bugün hem yirmi birinci yüzyıl sosyalizmini hem yirmi birinci yüzyıl sosyalizmini tartışırken Kürt meselesinin çözümünde sosyalizm tartışmalarını, barış ve demokratik toplum sürecini ve geçtiğimiz bir yılı birazcık değerlendireceğiz. Konuğum dünyada ve ülkede yaşananları aslında birlikte konuşup tartışacağımız Sosyalist Dayanışma Platformu yani SODAP'tan Fatma İnce. Hep SODAP SODAP dediğimiz için bir an açılımı neydi diye düşündüm.
Evet.
Hoş geldin Fatma.
Hoş buldum.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. İyi diyelim. <laughs>
Şimdi aslında bir yılı geride bırakıyoruz ve böyle bir panorama düşünsen, panoramik olarak bu yılı düşünsen hangi fotoğraflar böyle zihninde canlanırdı?
Hı hı.
Böyle başlayalım.
Evet, ben açıkçası biraz kadın sosyalist olarak biraz gündelik e, hayattan, gündelik pratikten yola çıkarak e, bu soruya cevap vermek isterim. Hani çok fazla işte zaten politik metinlerimiz ve siyasi söylemlerimiz e, var oluyor ama e, düşündüğümde gerçekten e, gündelik olarak ne yaptık e, sosyalist mücadele içerisinde? Herhalde bir Ekim'i söylemek gerekiyor. Millet Meclisi'nin açılışı öncesinde bizler sosyalistler olarak e, meclisin açılmasına çok daha büyük saldırılarla karşı karşıyacağımızı umuyorduk. Biliyorsun faşizmin kurumsallaşma aşaması, işte yerel e, seçimler olmuş, oradan işte e, kent uzlaşısıyla e, muhalefet güçlerinin bir başarısı söz konusu ama iktidarın çok daha yoğun bir saldırılarıyla karşı karşıya kalacağımızı beklerken aslında bir yanıyla da hem saldırılar da oldu ama bir yanıyla da bir barış ve demokratik toplum sürecine, çözüm sürecine girmiş bulunduk ve işte ilk gündelik olarak onu anlamaya çalıştık. Çünkü ilk e, tokalaşmayla başladı ama sonra sekiz Aralık'ta Suriye'deki işte yönetimin değişmesi, o zaman Suriye'ye döndük, Orta Doğu'daki gelişmelerin işte Türkiye'ye etkileri, bunu e, oturtmaya çalıştık ve e, oradaki işte e, gelişen e, müzakere sürecine girilmesi, işte e, burada e, karşılıklı bir e, masanın kurulması süreci konusunda da e, çabalarımız oldu. Sosyalistler olarak bu süreçte nasıldık? Bu süreçte gerçekten bizler kendi tabanımıza, kendi işte hatta böyle C H P'den etkilenen akrabalarımıza ya da işte kendi etki alanımızdaki Alevi kitlesine DEM Parti'nin işte iktidarla bir olup Bir anayasa yapmayacaklarını, işte muhalefet güçlerini parçalamayacaklarını, barış sürecini ayrı <laughs> değerlendirmek gerektiğini, ayrı bir bir eş zamansızlık yaşıyoruz. Bir yanıyla faşizmin kurumsallaşması saldırılar ama bir yanıyla da dünya dengelerini ve Orta Doğu güç dengelerinin bizlere sunduğu bir olanak vardı. Burada, buradaki işte Kürt Özgürlük Hareketi, Kürt Hareketi'nin kazanımlarıyla birlikte barış süreci yaşanıyor. Burada onurlu barışa <laughs> evriltme bunu ve buradaki işte ekmek mücadelesiyle işte barış mücadelesini birleştirme kaygısı içerisinde aslında bir sene geçti diyelim. Ama onun dışında ne yaşadık? Bir yanıyla da işte on dokuz Mart süreci, onun işte daha doğrusu öncesinde çok yoğun kayyum, kayyum rejimleri yaşanırken ve hatta şuna gelmek istiyorum. Bizler böyle valizlerimizi hepimiz hazır ettik. İşte listeler dolaşıyordu. İşte H D K operasyonları oldu biliyorsun. Oradaki bizim aktif siyaseti bırakmış çevremiz ya da işte çok yaşını başına almış kişiler bile artık kendi ailelerini organize etti, valizlerini hazırladı ve hani bu, bu operasyon hazırlandı. Burada hani günlük e, operasyonlar, tutuklamalar da aslında biraz şeyleşti. Yani hani bütün toplumsal hem toplumsal muhalefete yönelik saldırılar noktasında hepimiz için normalleşti diyelim. Bunu hani bu noktasında bir şey değil. Hani bir bizi terörize etmedi. Daha artık ailemizle birlikte topyekün bu şeye de hazırlanmış olduk ve bu süreci nasıl şeyle atlatırız, mücadeleyle atlatırız. İşte çoğumuzun biliyorsun şeyler adliyelerde ve işte mahkemelerde ve cezaevi ziyaretleriyle de geçti. Bütün seneyi konuşacak olursak. Sonra onda
Tabii yine çok özür dilerim. Tam o aslında Ekim sürecinde Kasım ayında da Sevtap Akdağ değil mi? Yine sizin yoldaşınız aslında ilk belki de o Ekim tokalaşmasından sonraki ilk büyük operasyondu.
Evet, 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 evet,
Ve üzerine H D K dalgası oldu. O sırada zannediyorum Sevtap e, tutukluydu değil mi o H D K operasyonları?
evet, evet, evet.
Yani o yüzden tam aslında dediğin resmi netleştirmek istedim.
Hı.
Yani bir taraftan el sıkışılırken bir taraftan da işte e, adliyelerde, e, cezaevlerinde, görüşlerde geçen bir süreçti.
Evet. Yani şöyle, o da onun da büyük bir anlamı var çünkü Türkiye Sosyalist Hareket ve Türkiye yani toplumsal muhalefetle Kürt e, siyasi hareketini ayrıştırma siyaseti aslında iktidarın en büyük, yani bu seneye damgasını vuran en büyük e, şey saldırısı bu noktada. O yüzden emekten e, sorumlu eş başkan yardımcısı Sevtap Akdağ ve emek alanına, zaten emek alanına yönelik oldu o e, hem de, ama bir yanıyla da H D K dosyasıyla da birleştirdiler tabii. Yani bunun da bir anlamı vardı. Türkiye'deki işte bu e, barış süreciyle ekmek mücadelesinin e, ortaklaştırmaya çalışan e, siyasi e, politik kadrolara da işte hareketlere de bir gözdağı şeklindeydi.
Ee, başarılı oldu mu sence ya da nasıl görüyorsun o ayrıştırmayı?
Ayrıştırma süreci devam ettiğini düşünüyorum ama e, yani şöyle ki e, sürecin e, ilerlemesi ve e, bir dinamizm var, bir e, ilerleme söz konusu. Burada hem Kürt siyasi hareketi hem de e, Türkiye'deki toplumsal muhalefet, ana muhalefet partisi de olmak üzere bu sürece daha incelikli, hassas yaklaşıyor. Tabii ki buralarda e, bir takım e, şeyler, açı farkları oluyor ama e, şeyi biliyor, yani herkes farkında. E, Bu iktidarı göndermenin yolu toplumsal muhalefetin birlikteliği. Bu noktada yani dediğim gibi Türkiye Sosyalist Hareketleri içerisinde hepsi topyekün değil ama belli bir kesim gerçekten bunun bağını kurma, mücadelesini verme ve e, bu noktadaki muhalefetin parçalanmamasına yönelik çok büyük gayret içerisinde bütün sene bu böyle geçti diyebiliriz. on dokuz Mart süreci de önemliydi. İşte C H P zaten bu yılı şey yaparsak, düşünürsek ana muhalefet partisi baş düşman ilan edilmiş durumda diyebiliriz. Hani tabii ki diğer saldırıları, hani kadınlara yönelik olsun ya da Kürt e, halk, halk hareketine yönelik tabii ki bunlar var ama bir, bir yanıyla da damgasını vuran e, şey, ana muhalefet partisine oldu ve işte Büyükşehir Belediyesi'ne bir siyasi darbe e, yapılarak işte oraya şey yapılmaya çalışıldı.
Hı hı. Hı hı.
Kayyum atanılmaya. Bu işte halk hareketiyle geri çevrildi. Burada da şeyin mücadelesini vermeye çalıştık. Burada Kürt siyasi hareketiyle yükselen işte toplumsal muhalefetin gene birleştirilmesi çabası. Burada da tabii ki yani istenilen bir şey olamadı. Performans belki gerçekleşemedi ama bu on dokuz Mart sürecinde yarattığı daha bir toplumsal muhalefette bir yükseliş söz konusu. Burada da çok büyük aslında şeyler de yaşandı aslında. Yani apolitik bir kitle ve sosyal e, sosyalist muhalefet içerisinde veya sol muhalefet içerisindeki şovenizmin etkileri ve bunun işte politikleşmeyen gençlere sirayet etmesi, orada işte çok güçlü bir e, sol sosyalist hareketin bunları dönüştürecek, bu halk hareketi içerisinde dönüştürecek çok fazla emek ve performans sergileyememesi, burada güçsüz kalmasını da bu dönem not edebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Ama dediğim gibi bu süreçte dinamik bir süreç devam ediyor. İşte sonra biliyorsun bir Mayıs'ta <laughs> gene bir ayrışma Türkiye Sosyalist Hareketi açısından Taksim ve Kadıköy ayrışmasıyla biz hani o rekabetçilik ve e, şeyi biraz parçalayan, e, işte güçlerimizi parçalayan ve e, muhalefetin derlenmesi, toplanması derken e, böyle bir tartışmanın içerisine de girdik.
Evet.
Biz burada gerçekten gene e, şey yapmaya, yani birlikte tutmaya muhalefeti noktasında çabamız oldu. E, daha sonra zaten e, işte e, gene e, şey Filistin meselesi önemliydi. Burada da hani zaten e, ikinci yılıydı ve buradaki e, buna karşı durma ve buradaki gene Kürt siyasi hareketiyle gene Türkiye e, Sol Hareketi'nin buradaki e, birlikte ortak tutum ve birlikte mücadele geliştirme noktasındaki hem ideolojik politik hem işte pratik olarak mücadelesini verdik. Tabii ki damgasını vuran bütün seneye ekmek kaygısıydı, yoksullaşma ve işte işte o, o orta vadeli programının yarattığı derin e, ekonomik etkiler ve sınıfın e, gerçekten çok daha ücret ve hak mücadelesi anlamında geriye çekilişiydi. Buna yönelik çabalarımız oldu diyelim.
Şimdi e, SODAP'ın tarihine de biraz baktığımız zaman aslında e, Halkların Demokratik Partisi'nin de yani kurucu unsurlarındansınız. Yani bileşeni olarak o sürecin kurucu partisisiniz siz de. E, şimdi bu gelinen aşamaya baktığınızda buradaki işte barış ve demokratik toplum mücadelesinde de kendinizi kurucu bir e, yerde görüyor musunuz?
Evet, yani şöyle çok hani ayrıştırıcı bir dil kullanmak istemiyorum ama biz e, yani Doktor Hikmet Kıvılcımlı geleneği ve hani bin dokuz yüz otuzlarda işte sömürgecilik, Türkiye'de sömürgecilik tespiti yapan bir gelenekten kaynaklı olarak ben mücadele ilk örgütlendiğim bin dokuz yüz doksanlarda bile biz hani anti sömürgeciliği temel ilke olarak e, edinmiştik. Yani e, işte anti cins ayrımcı, anti emperyalist, anti faşist derken anti sömürgecilik konusunda bize ilk ezberimiz, ilk şeyimizdi. E, Ve bu anlamda bizler e, bu tarihte yani işte e, ilk ortaya çıkışından itibaren çok farklı alanlarda birlikte mücadele, yükseltme, ortaklaşma, yani bu topraklarda eğer eşitlik, özgürlük gelecekse Kürt ve Türk halklarının ortak mücadelesiyle, birlikte mücadelesiyle gelecekti. Stratejik ortaklığa varan gerçekten çeşitli alanlarda birliklerimiz de oldu. Bu anlamda kurucu bileşeniz de zaten ilk H D K kurulurken, işte H D P kurulurken Kürt Halk Önderi Öcalan burada Türkiye Devrimci Hareketi bin dokuz yüz yetmişlerdeki devrimci ruhunu teslim ediyorum diyerek hani Ertuğrul Kürkçü'nün de işte başkanlığında kurulmuştu ve zaten hem DEM Parti açısından diyelim hem de H D K, H D P açısından bu Türkiye toplumunun yönelik bir siyasi parti.
Hı hı. Hı hı.
Burada işte ortaklaşmamızın önemli şeyi, zemini. Biz burada tabii ki kendimizi kurucu olarak görüyoruz ve bu, bu şeyi yani hem Türkiye'deki ezilenlerin mücadelesini, yoksul köylülüğün, işçi sınıfının, ezilen bütün kesimlerin mücadelesiyle Kürt halkının eşitlik, eşit vatandaşlık mücadelesinin ortaklaşma noktasındaki çabamız temel şeyimizdir bizim programımız, pratiğimiz, politikamız.
Dolayısıyla bu sürecin de zaten o program ve politika ile beraber doğalında kurucularından oluyorsunuz.
Hı hı.
Şimdi İlk hani panoramik, panoramik olarak bakarken dünyada, yani dünyadaki işte faşizmi, otoriterleşmeyi de konuştuk. Tabii ki ülke de bunlardan azade değil ama e, genel olarak baktığımızda şimdi yirminci yüzyıl sosyalizmi derken e, neyi tarifliyoruz aslında? Yani e, sosyalistler e, neler talep ediyorlar bu yüzyılda?
yirmi birinci yüzyıl sosyalizmi açısından değil mi?
Evet, evet.
Evet. Yani şöyle bizler, hani ben de yetiştim. Gerçekten reel sosyalizmin yıkılışı ve biz onu da söylemek istiyorum. O dönem açısından çok boyutlu, çöküşün ışığında sosyalizmin sorunları şeklinde çok büyük eğitimler ve çalışmalar içerisinde girdik. Bununla ilgili yayınlar çıkarttık. Bu burada gerçekten şu an gündemde gelen orada devlet ve demokrasi meselesini, işte reel sosyalizmin sorunlarını, çıkmazlarını eleştirmiştik. Hatta o dönem işte sonra işte Latin Amerika'da yükselen sol dalganın işte yirmi birinci yüzyıl sosyalizmin nüvelerini verecek şekilde onunla da çok ilgilendik ve bununla ilgili de yoğun çalışmalar, hem teorik pratik çalışmalar içerisine girdik. Bizler açısından gerçekten şey hani o reel sosyalizmin sorunları var. Bunun eleştirilmesi tabii ki gerekiyor. İşte yeni üretim araçları, sınıfın yeni yapılanması, kapitalizmin yeniden şekillenmesi noktasında mutlaka Marksizme yönelik de teorik katkıların, açılımların getirilmesi gerekiyor ve sosyalizmin anlayışının da buna göre tabii ki uyarlanması gerekiyor. Bunun ışıklarını, nüvelerini yakalamaya çalışıyoruz. Bu arayış içerisindeyiz.
Ve burada da aslında dünya deneyimlerinden de besleniyorsunuz.
Hı. Beslen.
Peki tam bu noktada e, özellikle e, geçtiğimiz hafta e, Uluslararası Barış ve Demokratik Toplum Konferansı'nda Abdullah Öcalan'ın gönderdiği mesajla birlikte Kürtler ve Sosyalizm, yani böyle bir başlık aslında e, tekrar gündeme geldi ya da daha da e, sesli dile getiriliyor diyelim.
Hı.
Nasıl bakıyorsunuz Kürtler ve Sosyalizm hareketine?
Evet. Ya zaten hani bin dokuz yüz yetmişlerde ilk kurulduğunda zaten Türkiye Devrimci Hareket'in etkileri ve gerçekten hani ben şey ilk kurucu kadrolarının hayat hikayelerini ve kendi beslendiği dinamikleri de biliyorum, okumuştum ve izliyoruz tabii, biliyoruz. Ve orada gerçekten ilk kuruluşu yoksul köylülüğe dayalı ve sosyalist sol içerikte bir yapılanma olarak ortaya çıktılar. Fakat biliyoruz ki yani elli iki senelik bir mücadele ve büyük değişimler ve dönüşümler yaşan, yaşandı ve burada işte hem reel sosyalizmin çözülmesi, anti-emperyalist cephenin dünya çapında zayıflamasıyla Kürt siyasi hareketi açısından da kendi varoluş dinamikleri ve işte mücadele ilerletme anlamında manevralar yaptı. Bunu hem teorik yaptı, hem örgütsel yapılanmayla hem pratik olarak gerçekleştirdi. İlk defa bu karşımıza gelmiyor iki bin yirmi beş yılında. Daha önce işte bin dokuz yüz doksanlar olsun ya da işte iki bin dokuzlarda olsun bu buralardaki manevraları görebiliyoruz.
Hı hı.
Burada dinam-, büyük bir dinamizm söz konusu. Burada şöyle bakmak gerekiyor.
dört parça içerisinde bir Kürt e, halkının yaşadığı bir coğrafya, dört devlet altında ve bu, bu dört devlet altında yaşayan Kürt halkının bir varoluş sorunu, kimlik sorunu, işte eşit vatandaşlık sorunu var ve bu bu mücadele elli, elli iki yıllık bir mücadele. Sadece bizim coğrafyamızı kapsamıyor, dört parçayı da kapsıyor ve burada bu mücadele halk hareketi olma anlamında da çok büyük bir güç. Yani Türkiye'deki ve dünyadaki sol sosyalist hareketleri, halk hareketleri açısından gerçekten gerilediği ve bu bağların koptuğu dönem açısı dönemde bakarsak bu halk hareketinin önemini, kazanımlarını, birikimini koymak gerekiyor. İşte müca- şeyini, kendini oluşturduğu tabanını, mücadele dinamiklerini, yapısını görmek gerekiyor. Burada bizi şaşırtacak bir hiç hani Türkiye Sol Sosyalist Hareketi'yle ortak mücadele anlamında bizi işte hiç onlarla yan yana gelme, gelmemizi sağlayacak bir şeyleri de olmadı. Politikaları, pratikleri ve hep yoksul köylülüğe dayanan, yoksul halka, ezilenlere dayanan ve yani işte gerçekten cinsiyet özgürlükçü, işte Türk kadın hareketiyle Kürt kadın hareketi, yani Türkiye Feminist Hareket ve kadın hareketiyle Kürt siyah kadın hareketi arasındaki ortaklıklar da dayanır ve bu şu an için bir daha ileridir.
Hı hı.
Yani siyasi hareketteki ortaklığa göre.
Hı hı.
Yani bu anlamda bizler açısından e, şu dönem bir dinamizm söz konusu, çok boyutlu düşünmek söz konusu. Bütün Orta Doğu dengeleri ve hani dört parçayla birlikte düşünmek söz konusu.
Hı hı.
Evet, bu tartışmaları da oradan görmek gerekiyor. Sadece ayırmak gerekiyor. Türkiye Sosyalist Hareketi'nin varoluşu, dayanacağı taban ve mücadeleyi geliştireceği siyasi politikayla Kürt Ulusal Kurtuluş Hareketi'nin dinamikleri farklı olabilir ve yani teorik ve politik, stratejik hedeflerinde biraz açı farkları olabilir. Bunu ortaya koyarsak daha rahat ve şey tartışabileceğimizi düşünüyoruz.
Hı hı. Şimdi bu stratejiye geleceğiz ama öncesinde kadın hareketi aslında genel siyasetten daha ileride dediniz. Yani Türkiye Feminist Hareket'le Kürt Kadın Hareketi'nin ortaklığını referans vererek neden böyle düşünüyorsunuz?
Yani bir kere hani kadın hareketinin kendi kazanımları ve gerçekten hem bizi birazcık yani Türkiye Devrimci Hareketi'nin yarattığı o rekabetçi işte o ortaklaşmacı olmayan tutumlarının dışında ger- gerçekten bütün kapsayıcılığı, ortaklaşmacılığı ve yani ve pratik politikaya dair Türkiye'deki feminist ve kadın hareketiyle Kürt kadın hareketinin Bağımsız, devletten bağımsız, erkeklerden bağımsız ve e, karma sos, sol sosyalist ya da e, siyasi partilerden bağımsız özellik özelliğinden kaynaklı e, gerçekten daha kapsayıcı, daha ortaklaşmacı, daha e, kadın e, özgürlük mücadelesine, kurtuluş mücadelesine yönelik politikalarının e, getirdiği kazanımlardan kaynaklı bir araya gelmeleri çok daha şey ilerletici oluyor ve bunu da başardılar, bunu da yapıyorlar.
Hı hı. Peki şimdi bu strateji meselesine gelelim. E, tabii ki bu metinle beraber Türkiye Sosyalist Hareketi içerisinde de e, ayrışmalar oldu, biraz tartışmalar oldu.
Hı hı.
E, aslında bir Mayıs'ta da değil mi söylediniz az önce, farklı ayrışmalar olabiliyor. Belki on dokuz Mart sürecinde de yine eleştiriler vardı, e, öz eleştiriler vardı. Şimdi bugüne geldiğimiz zaman bu e, sosyalist hareket içerisinde işte Kürtler ve sosyalizm başlığı altındaki bu tartışmaları siz nasıl yorumluyorsunuz, nasıl görüyorsunuz?
Önce şunu söylemek istiyorum. E, açıkçası hani ilk, ilk çözüm süreci iki bin dokuzdan sonra bunun akamete uğramasından sonra aslında kazanımlar geri gidiyor. Yani biz bunu kadın hareketinden de biliyoruz. Kürt halk hareketi açısından da gerçekten çok zor bir sürecin içerisinde içerisindeydik. Bizler açısından da böyleydi. O dönem gördük ki biz hani Kürt halkı hareketi içerisinde de milliyetçiliğin yükseldiğini görebiliyoruz. Ya da onların hani sosyalizm kelimesi noktasındaki eleştirileri, biz birlikte mücadele ettiğimiz, aynı yapı içerisinde mücadele ettiğimiz siyasi partiler içerisinde, H D P içerisinde ya da işte DEM Parti içerisinde de bir takım ayrışmaları ve uzaklaşmayı yaşadık.
Hı hı.
Kendi açımızdan da, yani Türkiye Sol Sosyalist Hareket açısından da kesinlikle sosyal şoven solu bir yana bırakmak gerekiyor. Bu sürecin karşıtı olan, hatta söylemleriyle şey geriletmeye çalışan, bu süreç başarısız olsun da biz haklı çıkalım noktasında duranları kesinlikle dışarıda bırakmak gerekiyor. Ama bu ilk söylediğime dönersem, burada gerçekten Kürt Halk Önderi'nin sosyalizm vurgusunu işte bu barış ve demokratik süreç başlarından itibaren çok olumlu görüyorum kendi adıma.
Hı hı.
Çünkü bu çok etkiliyor. Yani o dediğim gibi milyonlarca Kürt halkını etkileyen bir durum ve burada hani yeni gençler açısından ya da kadroları ya da kitleler açısından sosyalizme dair bir şey tartışma oluyor, ilgi oluyor ve bunu anlamaya çalışmaları daha ileriye geçmişe göre daha olumlu, çok daha bizi yakınlaştırıcı bir durum söz konusu.
Hı hı.
Ee,
Tabii ki burada belki tecriti de unutmamak gerekiyor değil mi?
evet.
Yani e, şu an e, tecritin avukatlarının da beyan ettiği üzere hani bir, bir nebze daha işte kırılmış olması, aşılmış olması, belki mesajların işte bugün daha ulaşıyor olması Ee, şimdi ta ilk neredeyse kuruluş yıllarından değil mi örnekler verdiniz?
Evet. Evet, evet.
Ve o zamandan beri aslında Kürt Özgürlük Hareketi içerisinde sosyalizm hiçbir zaman başka bir yerde durmuyordu. Ama belki de bu mesajlar çok fazla ulaşmıyordu ve bugün tekrar bu mesajlar ulaşıyor ve Türkiye Sosyalist Hareketi açısından da Kürt Özgürlük Hareketi açısından da bugünün neleri ihtiyacı karşılık gelebileceği, nelerin ihtiyacı olduğu da tekrar tartışılıyor olması da önemlidir diye düşünüyorum.
Evet, evet. Kesinlikle. Kesinlikle. İster, yani kadın hareketine örnek verebiliriz.
Hı hı.
Gerçekten hani kadın bir etkinliğine, Kürt Halk Önderinin annelik ve eşlikten sıyrılmış bir özgür kadın tarifini yapması çok büyük bir ilericilik gerçekten.
Tabii.
Biz bu, biraz buralarda dediğim gibi bu kazanımların geriye gittiğini ve daha hani cinsiyetçiliğin daha da yükseldiği dönemleri yani yaşıyoruz.
Hı hı.
Halk hareketi diyoruz ya da bir süreç diyoruz ama burada geri geri gitmeler, gerileme, geriye dönüşler de olabiliyor. Sürekli bir evet, evet, evet ya da işte L G B T hareketine yönelik bir şey vardı.
Ama bir mesajla hemen bir ivme kazanabiliyor. Hı hı.
Hani orada da biraz daha geri, geri durma ve bu pasif olma noktasından şu an daha bir bu noktadaki işte aktif politikaların üretilmesine geçilmiş durumda. E, sosyalizm tartışması açısından da şöyle ki, e, yani gene dediğim gibi ayırma, ayırmak gerekiyor. Kürt e, e, Halk Hareketi'nin e, kendi işte e, eşitlik, özgürlük mücadelesi, kurtuluş mücadelesi açısından gerekli olan e, fa, yani onu etkileyen farklı dinamikler söz konusu. Bunu ayırmak gerekiyor. Bir Türkiye Sosyalist Hareketi açısından gerçekten bu tecrit koşullarının da umarım biraz daha şey olur, ortadan kalkar.
Hı hı.
O tartışmak isteriz. Şöyle ki bizler açısından sınıf proletarya sosyalizmin bağımsız hattını kurmak, proletarya sosyalizmin iktidarını kurmak, devleti e, yıkmak e, ve bunun iktidar, proletarya sosyalist iktidarı kurmak e, temel e, şeylerimiz, e, varoluş gerekçemiz. E, bu kendi tabanımızı, kendi çalışma şeyimiz bu, buradan.
Hı hı.
Tabii ki bunu hani bunu şöyle e, çok dogmatik.
Aynı hedefe farklı yollardan gidilebilir mi peki?
Yani şöyle, tabii ki biz büyük bir, yani şöyle katılaşmış bir Kürt Halk Hareketi'nden bahsetmiyoruz. Katılaşmış biz kendi adımıza da bir sosyalist hareketten bahsetmiyoruz.
Hı.
Zaten dönem bize öğretiyor. Hani yani evet, yani işte Türkiye Feminist Hareketi'ne kadar eleştirirken o kendi gücüyle her yerde şu an kendi gücünü ve politikasını etkin kılmış durumda.
Evet, tarih de biraz gösteriyor değil mi? Hı hı.
Ee, şey açısından da öyle, Kürt Halk Hareketi açısından da öyle.
Hı hı.
Geçmişte ne kadar e, ayrıştırılan ve milliyetçi şey görülürken şu an doksanlardaki kitleselleşmesiyle birlikte bütün sosyalist hareket açısından güç olarak görülmüş ve ortak mücadeleye gelinmiş durumda. Şimdi o açıdan dinamik bir süreç. Bu tartışmalar açısından sadece şey anlamak gerekiyor. Yani temel konularımızı biz yazmak ve hani bunu tartıştırmak. Tabii ki bunun dönem pratik görevlerimize, politikalarımıza gölgelemeden, hani bizim önceliğimiz ekmek ve barış mücadelesini birleştirmek ve onurlu barış sürecini inşa etmek. Demokratik görevler konusunu bunun önüne geçici değil ama bu tartışmada açıl, açıldığında da e, tabii ki bizim açımızdan hani devlet meselesini, işte e, sınıf mücadelesini, hani çünkü e, oradaki şeyler e, bizim e, sosyalist hareket açısından e, temel varoluşumuz, temel e, politikalarımız, temel e, hattımız.
Hı hı.
Buraları da tartıştırmak isteriz. E, şöyle ki bunu tartıştıran diğer sol sosyalist hareketler açısından da ayırmak gerekiyor buna karşıt olanları ama ben özellikle Emek Partisi, işte Evrensel Gazetesi aracılığıyla tartıştırıyor ya da sendika nokta org'da bir takım bununla ilgili polemikler yapılıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Buraları ayırmak gerekiyor. Şöyle ki o arkadaşların daha böyle kışkırtıcı dış, dış belki hani gerçekten Kürt halkı hareketinin birikimlerini, kazanımlarını ve o hani o şeyi güvenini hissettirmeme böyle şey köktenci, indirgemeci olabiliyor, öyle hissettirebilir. Bundan şey yapmak gerekiyor, kaçınmak gerekiyor ama burada da şöyle ki zaten ortak mücadele hattına bu hareketler de yakınlar ve bu zaten süreç içerisinde bunu baltalamaz, yani bunu da bilmekle her iki kesim açısından ayrıştırıcı değil.
Hı hı.
Ama o, o, o kesim açısından da birbirimizi e, e, karşılaştırıcı değil, dönüştürücü, değiştirici ve etkileşimi hani biraz her iki taraftan da çünkü çok sert e, şeyler gelebiliyor, eleştiriler.
Hı hı. Aslında tam da programın sonuna gelirken çok güzel bir noktaya getirdiniz. Şimdi en başta da zaten konuştuk ve yaşıyoruz. Çoklu krizler var ve bütün bu teorik, politik tartışmalar da aslında bir noktaya işaret ediyor. Yani nasıl bir yaşam, nasıl yaşamalıyız?
Hmm.
Böyle bitirelim. Yani hem yılın sonuna da yaklaşıyoruz.
Evet.
Nasıl bir yaşam tahayyülü, özellikle sosyalistler açısından bütün bu tartışmalar, işte şiddetin bu kadar şiddet sarmalının içerisinde olduğumuz, şiddetin kurumsallaştığı, faşizmin kurumsallaştığı, savaşların yoğun olarak yaşandığı bir süreçte bütün bu teorik politik tartışmalar bizi nasıl bir yaşam sorusuna nasıl bir cevap üretebilir?
Hmm. Tabii ki A B C'miz herkesin eşit, özgür, adaletli bir yaşam içerisinde olduğu, kimsenin kimseyi ezmediği, kimsenin kimseyi sömürmediği, bütün kamusal kaynakların bütün halka eşit bir şekilde dağıtıldığı, kadınların şiddete maruz kalmadığı, kendi özgür hayatlarını yaşayabildiği, kimse tarafından sömürülmediği, ev içi bakım emeğine, emeğinde, emeğinin sömürülmediği bir yaşam diyoruz. Savaşsız, sömürüsüz, özgür, eşit.
Çok teşekkür ediyoruz. Hem sosyalist hareketin bugüne nasıl baktığına hem de yirmi birinci yüzyıl sosyalizminde neleri talep ettiğimize dair çok değerli bilgiler, katkılar sundunuz. Teşekkürler bugün konuğumuz olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim. Emeğinize sağlık.
Sağ olun.
Sevgili izleyenler, bu haftalıkta programımızın sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.